Çocuklar, bakın önünüzde rengarenk bir sürü legolar var. Şimdi bu legolarla kule yapalım mı?
Evet.
Evet.
Tamam, hadi başlayın bakalım bir kulelerinizi yapmaya. Kulelerinizi yaptıktan sonra da sonunda sürpriz bir şey yapalım, tamam mı?
Böyle bunlardan bir tane alabilir miyim?
Hadi bakalım, başlayın kulelerinizi yapmaya. Kime yardımcı olayım istersiniz?
Bana.
Sana mı yardım edeyim? Tamam. Poyraz, sana da yardımcı olayım mı?
Hayır.
Tamam, sen tek başına mı yapmak istiyorsun?
Evet.
Tamam, ben de o zaman abiye yardımcı olayım birazcık. Bakalım büyüklerden şunu da yanına koy Poyraz. Biraz büyütelim. Çıkart onu Ayaz'cığım.
Ayak.
Çıkart annem. Çıkart onları. Yan yana koyalım. Dur bekle. Şu kırmızı, diğer kırmızıyı da çıkart. Çıkart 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 anneciğim. Evet, yan yana koy bakalım ikisini. Biz kulemizi büyük yapalım. Bak, şimdi bunun üstüne çıkabilirsin, tamam mı? Hadi bakalım nasıl yapacaksınız kulelerinizi. Senin nasıl gidiyor Poyraz?
Benimki
Oo, sen bayağı yol almışsın Poyraz. Senin kulen çok büyük olacak sanırım. Ama abi de yetişiyor sana. Hadi bakalım. Hadi Ayaz'cığım, yap bakalım kuleni. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor valla.
Senin nasıl gidiyor Poyraz?
iyi gidiyor.
Sonunda ne yapalım bu kuleleri?
Devirelim.
Devirelim mi?
Kitaplarla devirelim.
Tamam, hadi bakalım yapın kulenizi. Yaptıktan sonra da toplarla biz bu kulemizi devirmeye çalışalım, tamam mı?
Tamam.
Bakalım kim daha önce devirecek.
İkili lazım.
İkili mi istiyorsun? Bakayım büyüklerden ikili mi? Tek vereyim, tekli tekli vereyim. İkililerden kalmamış herhalde. Al böyle teklilerden vereyim. Sen bir tek büyükleri mi kullandın? Bak burada üçlüsü var. Poyraz küçük büyük karışık yapıyor. Ay! Poyraz'ın kulesi devriliverdi.
Ver bunu alalım. Hı.
Hadi bakalım.
Bak bunun olmaz ama.
Şunu da al Ayaz'cığım sen. Hadi bakalım. Ama Poyraz sen büyük küçük hepsini bir arada kullandığın için senin kulen hiç dayanıklı olmadı annem. Baksana senin kulen devriliverecek şimdi. Ha? Ne yapacağız Poyraz senin kuleni? Bir de bastırmıyorsun da bak yarım kaldı bu. Bunu bastırmamışsın. Bak bunları da birbirleriyle uyumlu koymadığın için yamuk olmuş.
Benimki bitti herhalde. Daha malzeme kalmadı.
Evet, çünkü senin legolarını Poyraz kullandı. Şunu da şöyle koyabiliriz.
Tabanca.
<laughs> Tabancaya mı benzettin? Evet vallahi da benzemiş.
Ben onlardan koymayacağım ya.
Ayaz. Dur bakalım şunlardan koysak nasıl olur? Poyraz seninkileri kullandı. Sen de onunkileri kullan.
Ama düşüyor bunlar.
Al bakalım. Olsun, dur üstünde durur bence. Bakalım biraz daha. Şöyle turuncu koyalım.
Şunun altına büyüklerden koyalım bence. Dur. Şu büyük parçadan koyalım. Şöyle yapalım. Buraya getirelim.
Nasıl? Olmuş mu?
Bakayım. Çok güzel oluyor Poyraz. Devam et anneciğim. Hadi kuleni yapmaya.
En alta en büyükleri koyacağım.
Sana da yardımcı olayım mı?
Hayır.
İstemiyor musun Poyraz? Hepsini tek başına yapmak istiyor.
Şimdi ben tüm büyükleri koyacağım.
Koy bakalım bir.
Hemen.
Şu arabalı olanları çıkartalım. Bu arabalı olanları kullanmayacağız. Şurada da varmış bir tane arabalı. Bunu da kullanmayacağız. Bak burada bir tane büyük varmış Ayaz. Bunu da kullanabiliriz. Evet.
Anne şunu verebilir misin? Şu ikisini.
Hangisini? Tamam, al anneciğim onu sen. Senin nasıl gidiyor Poyraz? İlerledin mi?
Evet.
Tamam, hadi yap bakalım bir. Hadi Ayaz'cığım sen de kuleni tamamla.
Tamam, tamamlıyorum.
Oo, Eyfel Kulesi yapıyoruz biz, değil mi?
Evet. Evet.
Çok güzel oluyor.
Ve benimki iyi olmuş değil mi?
Rengarenk kulelerimiz oluyor. Ne olmuş?
İyi olmuş değil mi?
Evet, seninkisi çok iyi olmuş.
Şimdi ben topla devireceğim.
Ay, seninki daha top atmadan devriliyor Poyraz. Ne yapacağız ya kuleni?
Benimkine bakın.
Eyvah, senin kulen hiç dayanıklı olmamış. O Ayaz, seninki de yıkılacak anneciğim. Senin de kulen hiç dayanıklı olmadı. Bak tepesi yamuk kaldı. Birazcık kısaltırsan bence. Tamam ya da tamam. Sen şimdi çekil oradan. Senin kuleni yerleştirelim. Dur bakalım. Tamam.
Ben daha çok koymak istiyorum.
Tamam, senin kulen böyle kalsın. Senin kulen olmuş Ayaz'cığım. Biraz daha koyarsak senin kulen top atmadan devrilecek. Şimdi Poyraz'a yardımcı ol birazcık. Hadi Poyraz'ın kulesini de tamamlayın. İstemiyor musun? Ama abinin kulesi bitti. Seninkisi hala daha yarım kaldı Poyraz.
Ben şimdi yapacağım.
Tamam hadi yap bakalım. Biz bekliyoruz abiyle. Sen kuleni bitir. Ondan sonra da topla devirelim. Evet. Poyraz da kendi kulesini yaptı. Kendi gibi minicik bir kule yaptı Poyraz.
Benimki büyük.
Evet, Ayaz da kendi gibi kocaman bir kule yaptı. Hadi şimdi birazcık aralarında mesafe bırakalım. Kulelerinizi yan yana koyalım.
Hadi bakalım.
Evet, dur, böyle dursun. Bu Poyraz'ın kulesi.
Hadi devirelim.
Seninki de şöyle. Evet, buradaki Legoları alalım hemen. Dur şöyle koyalım şimdilik. Kenara alalım. Hadi toplarınızı getirin bakalım siz. Evet. Şu Legoları böyle koyalım.
Ben oradan atmak istiyorum.
Ha?
Ben buradan atmak istiyorum.
Nereden? Şimdi buradan atacaksınız toplarınızı. Herkes kendi kulesine atacak, tamam mı?
Hepsini alma Poyraz.
Elinizde iki tane top alın.
İkişer tane top alın elinize. Herkes kendi kulesini atacak. Bakalım ilk başta kuleyi kim devirecek?
Ben sağa. Ben sola.
Hayır, herkes kendi kulesini.
Hayır, ben kendiminkini atacağım zaten.
E tamam, kendi sırana geçeceksin Ayaz. Önüne geç, kendi
Ben böyle sağa vuracağım.
Kendi kulenin önüne geç Ayaz'cığım. Sen şu an Poyraz'ın kulesinin önündesin. Heh, tamam. Hadi bakalım, şimdi ikiniz de kuleleri devirmeye çalışın. Bekleyin be bir dakika. Bakalım, karşınıza geçeyim ben. Evet, hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi atın bakalım bir. Kim devirecek kulesini? Oo. Ayaz atamadı. Aa, Ayaz hiç atamadı. Şimdi Poyraz da. Poyraz da atamadı. Ah, Poyraz kulesinin üstünü devirebildi sadece. Hadi bakalım Poyraz, birazcık daha aşağıdan atsaydın anneciğim devirebilecektin kuleni. Hadi bakalım, tekrar atıyoruz. At bakalım. O gene olmadı. Oo, Ayaz devirdi. Ama ilk başta kulesini vuran Poyraz oldu.
Ama.
Aa, Poyraz da devirdi kulesini. Aferin size. İkinizi de tebrik ediyorum. Eğlenceli miydi bu oyun?
Evet. Poyraz çekil.
<laughs> Oğlum devirdin zaten, hala devirmeye uğraşıyorlar. Allah.